Ekranları başında bizleri izleyen çok değerli dostlarımız, çok değerli izleyicilerimiz, Bahattin Söylem'le bir yol hikayesine hoş geldiniz. Yine Anadolu'nun dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün de sizlere Hatay'ın ikinci büyük ilçesi Kırıkhan'dan sesleniyoruz. Hatay zaten medeniyetler şehri ve Kırıkhan'da yine manevi iklimin sağanak sağanak yaşandığı bir nokta, bir bölge Kırıkhan. Biz sizlere bugün Kırıkhan'ı anlatmaya çalışacağız. Sürçülisan edersek şimdiden affola diyoruz. Kırıkhan hem manevi iklimiyle hem tarihi ve kültürel dokularıyla çok önemli bir şehir. Kırıkhan'ın ismiyle ilgili olarak çeşitli rivayetler var. Kimisi bir dönemde kırık bir handan kaynaklı böyle bir ismin olgunlaştığını, kimileri ise yol geçiş güzergahında bulunduğu için Halep yolu, Antep, Maraş yolu üzerinde bulunan ev sahipleri yaptığı bir noktada olduğu için 40. Han'ın burada olmasıyla ilgili olarak çeşitli rivayetler var. Adının bu konuda henüz resmileşmiş, bu konudan dolayı kaynaklanan bir nokta olduğunu kimse resmen ilan etmiyor ama birkaç rivayeti böyle önde tutuyor. Kırıkhan çok önemli protez dişçiliğiyle, Kırıkhan havucuyla, pamuğuyla çok önemli bir tarım memleketi, önemli bir bölge ve yine Beyazıt Bestami Hazretleri'nin önemli bir türbedarını içinde barındırıyor. Bu manevi iklimi Türkiye'nin dört bir yanından gelen insanlar ziyaret merkezi olarak kullanıyor. Yani Kırıkhan bugün görülmeye değer, Kırıkhan bugün gelip yaşanmaya değer. Mutlaka bu civardan geçiyorsanız hem sofra kültürünü hem dini ve inançsal olarak manevi iklimi burada görüp burada yaşayabilirsiniz. 112 bin tabela nüfusu, 40 binde özellikle Suriyeli vatandaşların yoğun kullandığı Kırıkhan'dan sizlere anlatacaklarımız var. Hem tarihini hem kültürüyle ilgili söz söyleyecek insanlar var. Şimdi siz izlemeye hazırsanız biz de sizlere görüntüleri aktarmaya hazırız. Şimdi Kırıkhan izliyoruz, birlikte Kırıkhan dinliyoruz.